Senin odan mı benimki mi? Bence benimkinin önünde Romeo. Zeynep.
Abi.
Zeynep? Ne oluyor burada?
Ben...
Ne oluyor dedim Zeynep. Ne işin var senin burada? Hem de bu saatte.
O silahı sana vermeyeceğimi söyledim küçük soydere. Abisinin parmak iziyle amansız kötülükler yapacağımı düşünüyor da silahı kurtarmaya gelmiş.
O silahı bulacağım Emir.
Gerçekten bunun için mi geldin?
Başka ne için gelebilirim Nihan abla, pardon ama.
Bizi odamızda yalnız bırakır mısın gelin hanım? Ailece sizde ev basmak, mahreme dalmak rutine dönüştü. Başka rutinler bulun. Spor filan yapın, beyne de iyi gelir.
Abime zarar vermeye kalkarsan.
Tehdidinin büyüklüğü canım yapmak isterse önüne geçemez. Abine kurgusal bir bela düşünmüyorum. İçine sular serpildiyse lütfen.
Abi.
Zeynep, senin o herifin odasında ne işin var?
Yarın arayacağım seni abi. Yarın.
Hayır, şimdi.
Senin için.
Biliyorsun ki hala buralarda olabilir.
Bunu nasıl yapacağımı bilmiyorum.
Neden? Beni neden böyle sevmedin? Bir kere bile denemedin. Bu adamın bende gördüğü şey ne? Kendimi ona bırakayım demedin.
Çünkü önüme sürekli zorunluluklar koydun. Sürekli oyunlar oynadın. Arkamdan iş çevirip tehdit ettin. Seni neden anlamaya çalışayım ki?
Olamadığım şey ne Nihan?
Beni o kadar bencil, o kadar gurursuz seviyorsun ki. Bir kere bile seni sevebilmeyi aklımdan geçirmedim.
Kalbimden. Aklından değil kalbinden geçirecektin zaten.
Zeynep'in bu odada ne işi vardı Emir?
Abi. Yarın arayacağım seni, söz veriyorum abi, ne olur.
Ne demek senin için girdim Zeynep? Ne demek senin için?
Silah Emir'in odasındaydı.
Kızım sen neden böyle bir şey yapıyorsun? Sana mı kaldı? Delirdin mi? Sen onun Emir'in odasında olduğunu nereden biliyorsun?
Belki kendi odasındadır diye düşündüm.
Zeynep! Ne oluyor? Sen Emir'le ilgili kime malumat veriyorsun ha? Neden?
Abi ben seni yarın arayacağım, söz.
Zeynep bari sen yanlış bir şey yapma. Bari sen yanlış bir şey yapma. Yarın ilk iş beni buluyorsun.
Daha üstünü bile değişmemişsin.
Attığım her adımla ilgili size rapor vermekten sıkıldım ben anneciğim. Sizinle de bir türlü yıldızımız barışmıyor yani.
Bana bak. Emir'in odasında ne arıyordun ha?
Duydunuz işte. Bu gece için teşekkür edecektim ama vazgeçtim.
Bugün beni aradı zaten. Ona o silahı vermeyeceğimi söyledim ama tipik bir soydere gelinimiz. Yılmıyor.
Kemal'e o silahı geri vereceksin.
Sebep?
Sence?
Düşüneceğim. Nereye? Herhalde böyle çekip gidebileceğini düşünmüyorsun.
Bu oyunu senin için değil, Kemal için oynuyorum.
Ve hanemizdeki eklentileri için. Baksana kardeşi kapı dinlemelerde yeni level'a geçti. Biri casusluk, biri kahramanlığın kitabını yazmış. İki tane kardeşle mücadelem. Sen bu kapıdan zırt pırt çıkarsan sekteye uğrar.
Emir, ben bu gece gerçekten çok yorgunum.
Ben de. Gel yorgunluğumuzu atalım.
Anca mizahını yapabiliyorum, o da güldürmüyor. Ama bu akşam ve sonrasında bu ayrı odalarda kalma macerası tamamen herkese karşı bitti. En azından bunu denemek zorundasın, hatırlatırım.
Bu kadar oyun yeter deme şansın var mı? Geri döndüm işte. Eski düzen süremez mi?
O eski düzende. Sen o düzeni bozdun ya. Bir yanda Kemal, bir yanda kardeşi. Oyuna bu evden başlamazsak yine başa sararız. Söz veriyorum asla geçmişte yaşananlar yaşanmayacak. Ama şimdi kararını vereceksin. Benimle hayatına aynı odada devam edecek misin? Etmeyecek misin? Ona göre ne yapacağımı biliyorsun zaten. Benden korkma.
Ben korkunun içinden geçtim Emir. Bundan sonra bana yapacağın hiçbir şey korkutmaz beni. Çünkü yapamazsın. Yeter ki sevdiklerime dokunma.
Pasif direniş. Bu da bir şey.
Gördün mü Kemal? Sana göstermek istediklerini gördün mü?
Göstermek istediyse bile evet gördüm. Emir'in bugüne kadar olan bütün oyunlarına hazırlıklıydım. Ama tiyatro için bile olsa eğer el ele tutuşuyorsa onu kimin için yaptığını biliyordu.
Her şeyden çok sevdiğin adam ya ölecek ya da katil olacak. Yine de bütün gerçekleri söyler miydin?
Nihan'ın sebepleri vardı Kemal.
Sebebi ne olursa olsun Leyla beni ezdi geçti. Gitti o herifin tehditlerine prim verdi.
Hadi gir içeri.
Sen de biliyorsun. Daha düne kadar avuçlarımın içini öpüyordu. Sen de biliyorsun Leyla, daha düne kadar biz buralardan çekip gidiyorduk.
Nihan seni seviyor. Bundan kim şüphe edebilir ki Kemal? Ama konu sevmek değil. Nihan böyle parçalanmış bir hayatı reddetti yani.
Reddettiğinin alternatifini çok iyi biliyoruz. Çok iyi.
Deneyecek. <laughs> Bana öyle bakma, bana mı kızıyorsun? Ben Nihan'ın sana söylediklerini söylüyorum. Bu onun kararı. Ne yapabilirsin yani? Öyle ya da böyle vermiş kararını. Siz birlikte savaştınız evet. Ama artık ortada bir cephe kalmadı. Sen başlattın, Nihan bitirdi. Kabul et Kemal, bu böyle.
Elime bir hiç bıraktı gitti. Sebebi ne olursa olsun yaptı bunu.
Çünkü böyle de mutlu olamayacağını biliyordu.
Ya gel yanıma dedim. Gel ben seni korurum dedim. Ama benim yanıma gel dedim. Bu ne yaptı? Gitti yine eski korkularını ortaya çıkardı. Bunu ikimize niye yaptı Leyla?
Of, bak hala direniyorsun Kemal. Kız ölmeye attı kendini, Allah korudu. Kendi için, herkes için bu savaşı bitirmek istedi. Ama şimdi de vazgeçmedi. Bir karar verdi, yani bitirmek için bir karar verdi.
Ben de bunu diyorum işte. Kendi kararı. Ama sabah olduğunda uğruna savaşacağım. Sadece tek bir hayat var. Kendi hayatım.
Hadi gir içeri. Sana zencefilli süt yapayım. Hadi.
Karıcığım beni mi izliyorsun uyurken?
Zeynep senin buraya geleceğini biliyordu.
Altı üstü Zeynep kızdan bahsediyorsun. Öyle bir matematik problemini çözmeye çalışırmış gibi davranma sevgilim. Ne de olsa denklemde kayıplar var.
Basit düşünüyorum zaten.
Neyin var sen, iyi misin?
Zeynep senin buraya geleceğini biliyordu. Aşağı yukarı aynı zamanda kalktık yemekten. Neden senin evde olmadığın bir gündüz vaktini değil de gecenin bir saatini kolluyor? Çünkü senin buraya yalnız geleceğinden çok emindim. Benim odam başkaydı. Ta ki bu geceye kadar.
Ne demek istiyorsun gerçekten anlamıyorum. Zeynep'le yasak bir ilişkin falan olduğunu mu ima ediyorsun? Benim de uykum böyle saçma şeylere kafan takıldı diye kaçmadan ben yatayım. Sen ikimizin yerine de nöbetçisin belli ki. İyi geceler hayatım.
Allah'ım nasıl dayanacağım ben bu acıya?
Şu termik santral bölgesinde bir okul yapalım gibi bir laf etmiştik bir ara. O okulu yapalım diyorum.
Benimle ne ilgisi var? Tuğla mı taşıyacağım?
İşin içinde çoluk çocuk sanat sepet olunca senden onu da beklerim karıcığım.
Peki nerede olacak bu okul?
Detayları Pelin'de var.
Sen hesapsız iş yapmazsın. Bu işte neden çalışmamı istiyorsun? Üstelik Kemal'in şirketiyle.
Kemal'in eski şirketiyle. Kemal artık orada çalışmıyor. Kuşlar söyledi siz kaçarken istifa etmiş. Kararın ne?
Yani tamamen hayır işi olacak bu.
Tamamen.
Tamam, kabul.
O zaman hayatındaki ilk toplantıya iştirak et hayatım.
Çantamı unuttum ben. Sen git, ben geliyorum.
Gece 12'de odama gel, Nihan olmayacak. Tamam.
Bir kere de neden de ya. Bir kere de neden de.
Kemal Bey, sahalara dönmüşsünüz.
Daha yeni başlıyorum. Merak etmeyin. Dost eli değil.
Aklın yolu bir.
Şu anda taahhüt ettiğimiz sürecin biraz gerisindeyiz. Yeni bir eylem planı çizerek bu kaybettiğimiz süreci telafi edebiliriz.
Telafi etmeye geçmeden size yeni transferimizi takdim etmek istiyorum. Sevgili eşim Nihan Kozcuoğlu. Termik santral sahamızı yapacağımız yörede Güzel Sanatlar Okulu projemizin beyni olacak.
Şahane bir şey bu. Çok sevindim. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Ama ilgiyi üstüme çekmeye hiç niyetli değilim. Hemen toplantıya başlayalım mı?
Hay hay.
Bunu unutmuşsun.
Karıcığım başlamak ister misin?
Araya girmek istiyorum. Bu termik santral projesinin koordinatörü olarak. Nihan Hanım Kozcuoğlu soyadı dışında hangi sıfatla bu okul projesinin başına geçecek çok merak ediyorum.
Rahatsız mı oldunuz?
Hiç profesyonelce değil.
Kozcuoğlu soyadından daha büyük bir sıfat düşünemiyorum. Yöntemimi merak ediyorsanız tepeden inme. Nihan Hanım bu işin başında olacak.
Onay vermiyorum.
Onayınızı sorduğumu hatırlayamadım.
Emir Bey, bu okul projesini bölgede işte yaptığımız için rafa kaldırmıştık.
Sebep?
Halkı ikna etmek için rüşvet gibi algılanmamalı.
Bundan haberim yoktu.
Algılanmayacak.
Bu projenin başında Nihan olmasa da her zaman böyle bir risk baki zaten.
Kozcuoğlu adına bir okul yapılacak. Projenin başına da eşi geçecek. Siz bayağı bizim denetimimizi istemiyorsunuz.
Hayır hayır, mümkün değil.
Madem bu kadar hassasiyet gerektiriyor, bu işin bağımsız olması lazım. Ben Kemal Beylere katılıyorum.
Karar verildi. Neyi tartıştığınızı anlayamadım.
O zaman bize bütün gerçekleri anlatın. Hangi illegal yolları kapatmak için böyle bir hayır işine başvuruyorsunuz?
Kemal Bey, bu düşmanca tutumunuzla ilerleyebileceğimizi sanmıyorum.
Bakın haddinizi aşıyorsunuz. Ben tecrübelerimden faydalanıyorum. Siz de buna alet oluyorsunuz.
Yanılıyorsunuz. Ayrıca her iki tarafın da gerilmesine hiç gerek yok. Çünkü bu okulun Kozcuoğlu şirketiyle maddi hiçbir bağı olmayacak.
Karıcığım, senin bunları düşünmene hiç gerek yok.
Proje tamamen benim yönetimimde. Termik santralden bağımsız bir hayır işi olacak. Yani projenin maddi manevi bütün sorumlulukları bana ait. Az önce de dediğim gibi Kozcuoğlu Holding'in kasasından tek bir kuruş bile aktarılmayacak.
Üzgünüm ama sözleriniz şirketimizin nezdinde hiçbir güven uyandırmıyor. Cesaretiniz çocukların hayallerini gerçeğe dönüştürmeye yetmez.
Ben karıma güveniyorum.
O okulu yapacağım.
Resim satarak mı?
Gerekirse evet.
Cesaretini kırmak istemem ama bana uygulama anlamında pek gerçekçi gelmedi.
Nihan ilk toplantısının heyecanıyla böyle konuşuyor tabii. Yani böyle büyük sözler vermeden iyi düşünmek lazım.
Hayır, ben sözümün arkasındayım. Bu projeyi yürütmek için tek şartım budur. Sanırım sizin bu konuda itiraz edeceğiniz bir şey yok.
Başaramama ihtimaliniz dışında yok.
Başaracağım.
Nihan Kozcuoğlu yükseliyor.
Asu Hanım, ekibinizin bugüne kadar yaptığı bütün çalışmaları görmek istiyorum.
Tabii. İsterseniz yarın sizi bir keşif gezisine götürebilirim.
Memnun olurum.
Senin toza toprağa bulanmana gerek yok karıcığım.
Aksine tozu toprağa bulanmam lazım. Bu okulla birlikte Kozcuoğlu soyadı dışında hangi sıfatlarım olduğunu herkese ispatlayacağım.
Sonunda kazanan yöre halkı olsun.
Hiç şüpheniz olmasın. Sanırım toplantının beni ilgilendiren kısmı bitti. İzninizle.
Pelin, bana termik santral sahasında yapılması öngörülen okulla ilgili bütün çalışmaları getirir misin? Emir'in odasındayım.
Peki efendim.